Evet arkadaşlar. Ee, öncelikle bu videoya hoş geldiniz. Hmm. Bugün mesela bir dosyayı veya programı arşive eklemeyi göstereceğim. Sorusu olanlar, yani yapamayanlar yazabilir yoruma. Mesela Fraps. Ben bunu seçtim deneme olarak. Şimdi mesela buna sağ tıkladığınız zaman böyle bir şey gelecek. Arşiv ekle diyoruz buradan. Bu yoksa sizde hemen tarayıcınızı açın. Bir saniye. Evet arkadaşlar, tarayıcınızı açın. Hemen. Buraya WinRAR yükle yazın. Buradan indirin işte. Buradan bir dakika, benim internetim yavaş arkadaşlar. İşte indirin buradan böyle. İndirdiniz değil mi? Ondan sonra <clears throat> buraya gelin. İşte buraya sağ tık yapın. Buradan arşive ekle deyin. Her dilim kurudu bak. <clears throat> Bir saniye. Buradan şimdi bunu arşivde yapabilirsiniz. Setup da yapabilirsiniz. Şimdi arşiv yapmak isteyenler ben direkt sadece parola seç. Parolaya girerler, yaparlar. Biz bugün setup yapmayı göstereceğimiz için S F F X arşiv oluştur deyip buradan parola seçebiliyoruz. Mesela parola ne olsun? bir iki üç olsun. Şurada göstereyim. bir iki üç. Buradan tamam deyip mesela buradan gelişmiş S F X seçenekleri. Buradan metin ve simge. Mesela burada başlığı ne olsun? Deneme on bir. Buradan sen gösterilecek metin. Mesela burada başka bir şeyler gösteriyor ama buraya yazarsak mesela. Mesela yazın buraya bir şeyler. Mesela buradan logo, simge falan yükleyebiliyorsunuz işte. Hmm. Buradan tamam diyelim. Buradan tamam deyin. İşte arşiv çıkardı. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir kitaplık şeklinde bir şey deneyeceğim arkadaşlar. İki saniye.
Hemen çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi PlayGamingTR mod paketi dene. Buradan deneme vol bir. Ben neden mod paketi yazdım ben? Fraps yazayım. Boşver. Deneme vol bir. Mesela buradan nereye atılacağını gösterebiliriz. İşte çıkart dediğimiz zaman parola istiyor. Buraya ne koymuştuk? bir iki üç yazalım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni Fraps klasörü geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynısı geldi. Ee, evet arkadaşlar, umarım işinize yaramıştır. Ee, bir sonraki bölümde Minecraft veya yine başka bir şey yapmayı gösteririm. Belki intro yapmayı gösteririm bedava. Evet, hemen bundan sonrasında introyu çekerim yapmayı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada beğenmeyi unutmayın videoyu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.